Pari kendisinin Pari değil Parvati olduğunu söylüyor. Pari Sanju'ya, bana bu kadar yaklaşmaya nasıl cesaret edersin, sen bir yabancısın, yolumdan çekil uzaklaş. Kendini ne sanıyorsun, seni isteyeceğim hiçbir şeye sahip değilsin diye söyler. Rajiv ona, senin Rajiv'in aşkınım der. Pari ona, bu saçmalığa son ver, sen sadece iş ortağımızsın. Biraz terbiyeli ol. Ben senin parin değilim. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Lütfen yanlış anlamandan çık diye söyler. Rajiv ona, yalan söylüyorsun der. Pari ona, yalan söyleyenin onun olduğunu, ilk karısının öldüğünü, ikinci karısıyla da evlendiğini ve şimdi üçüncü bir kadınla flört etmeye çalıştığını ve gördüğü en ikiyüzlü adam olduğunu söyler ve Sanju'ya, hemen git yoksa güvenliği çağıracağım der. Bu sırada Sukhvinder ağlayarak Ambika'ya, Neti'ye karşı şikayetini geri çek lütfen der. Ambika ona, ne yapabileceğime bakacağım der. Gurinder çok iyi oynuyorsun der. Sukhvinder ona, kızım hapiste tıpkı sana benziyor der. Gurinder ona, beni suçlama der. Sukhvinder ona, kızım senin yüzünden hapiste hayatını mahvediyorsun der. Bu sırada büyükanne Ambika'ya hazırlanmasını ve Pari'nin anlayacağını onunla konuşabileceğini söyler. Ambika ona, anne böyle ağladım der. Büyükanne ona, Neti böyle bir şey yapmaz, bunu yaşayacak bir annem yok. Bir şeyler yapmalıyım der. Daha sonra Sanju'yu görür ve ona burada ne yapıyorsun der. Sanju ona, Parvati'nin Pari olup olmadığımı öğrenmek için buraya geldiğini söyler. Ambika, bıktım artık, onlarla nasıl çalışacağız der. Ambika bu saçmalığı bırak der. Sanju, bana bu madalyondan bahsetmeyi unuttun der. Pari ona, sana karakolda tüm cevapları verebilirim. Ben senin hizmetkarın değilim der. Daha sonra Pari karakola gelir. Yanlış anlamalarınızı düzelteceğim der. Sanju ona, Pari olduğunu biliyorum der. Pari ona, nasıl bu kadar eminsin der. Sanju ona, kalbinin bildiğini, en yakın arkadaşın Neti bile onu Pari olduğunu düşündüğünü, gösterdiği tüm saçmalıkları desteklendiğini söyler. Pari ona, beni sinir ediyorsun, sana aşık olup Pari olduğumu kabul edeceğimi mi sanıyorsun der.
Sanju ona, bu madalyon senin benim parim olduğunun kanıtı der. Pari ona, ben Ambika'nın kızıyım, senin parin değilim, beni tuzağa düşürmeye çalışma. Hiçbir şeyden paçayı sıyıramazsın, benden uzak dur. Bütün bunlara tahammül etmeyeceğim. Bir daha bu anlaşmayı yapmayacağız, bitti diye söyler. Pari karakola gelir. Lütfen Neti'yi buraya getirin der. Sanju'nun bir sürü sorusu vardır. Neti dışarı çıkar. Niti, eminim Sanju beni çıkarmak için buradadır der. Neti, Sanju'ya sarılır ve burada uzun süre kalmama izin vermeyeceğini biliyordum der. Pari, müfettişe bu dramayı yapmak için burayı aramadım der. Neti şok olur ve burada ne yapıyorsunuz der. Pari ona, şikayette bulunmak için insanlar buraya bunun için gelir. Neti ona, şimdi neyin var der. Pari ona, projem için yeni geliştiriciler bulmamız gerekiyor der. Sanju Pari'ye, dışarı çıkıp konuşabiliriz der. Pari ona, seni buraya getirmem için bir sebebim var, iç huzurumu bozdun der. Neti bu ne der ve madalyonu gösterir. Neti, Sanju'nun sana hediye ettiği kolyen der. Pari ona nasıl bulduğunu sorar. Neti, yatak odanda elbisenin üzerinde olduğunu söyler. Pari ona, Sanju'ya nasıl ulaştığını sorar. Neti, ben aldım Sanju'ya senin olduğunu kanıtlamak için getirdim der. Pari ona, onu evimden çaldığını itiraf ettiğini söyler ve sonra, Tanrı'ya şükür kolyemi geri buldum. Ama kolyemden bir tane güzel elmas eksik. Eminim onu da çalmıştır, çok pahalıydı diye söyler. Neti Pari'ye, bu ne saçmalık der. Pari ona, yüzüğünün de kayıp olduğunu söyler. Neti, kolyenin Pari'nin olduğunu bu yüzden sadece aldığını söyler. Pari ona, Babli'nin kendisine bu kolyeyi verdiğini ve kendisinde kız kardeşini gördüğünü, bu yüzden kendisine vermek istediğini ve bunun kendisine teşekkür etme şekli olduğunu söyler ve sonra müfettişe, Niti'nin evine hırsızlık yapmak için geldiğini ve yakaladığında kendisini öldürmeye çalıştığını, şimdi iki suçu olduğunu, hırsızlık ve cinayete teşebbüsü olduğunu söyler. Neti şok olur. Sanju, bu ne saçmalık der. Pari şikayeti imzalar. Neti'yi içeri alırlar. Pari, iyi eğlenceler der. Neti Pari'ye, beni tuzağa düşürdün, yalan söylüyorsun diye bağırır.
Pari dışarı çıkar. Neti'nin yaptıklarını hatırlar. Sanju Pari'nin yanına gelir. Pari Sanju'ya seni de tutuklatmadan buradan git der. Sanju ona Pari olduğunu söyler. Pari ona hemen bırak artık der. Bu sırada Neti yine hücreye atılır. Mahkum Neti'ye kocasının onu burada bıraktığını söyler. Neti ona benimle uğraşma der. Mahkum ona sen de benim gibi bir mahkumsun, ikimiz de adamlarımız tarafından kandırıldık der. Bu sırada müfettiş, Pari'ye bir sorun mu var diye sorar. Sanju gider ve Pari arabayla uzaklaşır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.